Birçok ham madde ve ara malı tedariki konusunda ülkemizin karşısına çıkarılan ekonomik yaptırım ve ambargo tehditleri ithalata olan bağımlılığı azaltmak konusunda poliolun yerli ve milli üretim yoluyla tedarik edilebilmesi fikrinin önemini ortaya çıkarmaktadır. Projenin birinci öncelikli hedef aldığı kitle ülkemiz sınırları içerisinde bulunan poliüretan sünger ve türevlerini üreten imalatçılardır. Hedef kitle içinde ülkemizde 15 tanesi seçim bölgem olan Kayseri'de olmak üzere toplam 56 adet sünger üreticisi bulunmaktadır. Üretilen süngeri kullanarak mobilya ve yatak üretimi yapan kuruluşlar da projenin dolaylı olarak hedef kitlesi içerisinde yer almaktadır. Bu anlamda ülkemizde 1000'den fazla mobilya üreticisi bulunmakta. Bu üreticilerin de en büyükleri yine Kayseri ilimizde faaliyet göstermektedir. Süngerin yine en çok kullanıldığı alanlardan bir tanesi de yatak imalatı olup Türkiye genelinde 8 tanesi Kayseri'de olmak üzere toplam 38 yatak üreticisi olduğu tespit edilmiştir. Bununla birlikte zaman içerisinde yurt dışındaki sünger üreticileri ve savunma sanayinde hedef kitlenin içerisinde yer almaları kuvvetle muhtemeldir. Bu sektörlerde faaliyet gösteren üretici firmalara ev sahipliği yapan Kayseri Organize Sanayi Bölgesi'nin sünger üretimi için gerekli altyapısı ve donanımı mevcuttur. Sayın Bakanım, biz Kayseri olarak sizlerin de vereceği desteklerle bu projeyi yapabilecek güce sahip olduğumuzu düşünüyoruz ve bu projeye talibiz.